Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Uzun zamandan beri kanalımda bir hani açıklama yapmak istiyordum. Sürekli köpek videoları atmaya başladım. Belki devam, devamında videoların hep köpek videosu mu olacak diye düşünenler olabilir. O şekilde olmayacak. Ee, bizim bir yerimiz var. Ee, orada bir projemiz var. Zaten yerimizin adı, adı da e, ilk kanala başlarken bunu daha önceden açıklamam gerekiyordu ama fırsat olmadı. Dağda bahçe projesi. Yani burası bir dağın eteği. Ee, çok zirve olmasa da zirvenin biraz daha böyle eteklerindeyiz. Köye bir kilometre. Burada üç buçuk dönüm kadar bir yerimiz var. Orayı tel örgüyle çevirdik. Tamamen kendi emeklerimizle çevirdik. Burada tamamen çalılarla kaplı olan bir alan vardı. Daha önceden birkaç sefer kepçeyle bir çalışma yaptık. İşte o çalılıklarını kaldırdık. Birkaç gözle görülebilir büyük kayalarını kaldırdık. Şimdi açıkçası bu saatten sonra e, yapacak olduğumuz şey ağaçlandırma, işte e, biraz daha böyle bahçe görünümü kazandırma. Çünkü burası da e, bir dağ köyü ama bir açıkçası bir çam ağacı veya ne bileyim e, değişik çınar ağaçlarından bir, böyle bir ağaçlandırılma yapılmamış. O yüzden dolayı biz bahçemizde böyle biraz daha ağaçlar olsun istiyoruz. Meyve ağaçlarından veyahut da ne bileyim farklı ceviz ağaçlarından olsun istiyoruz. Aynı zamanda buradaki amacımız burayı da böyle bir köy evi tarzında bir ev yapmak. Burada e, haftanın belli zamanlarına gelip vakit geçirmek. Çünkü ben futbol antrenörüyüm. Çok yoğun bir işim oluyor açıkçası. Şu an pandemiden dolayı boşta kaldığım için e, böyle zaman zaman geliyorum ama ya, yaz aylarında mesela kışın çok yoğun geçirsem de yaz, yaz aylarında sezon kapandığı için biraz daha böyle boşluklarım oluyor. Haftanın e, özellikle ben Denizli'de yaşıyorum bu arada. Denizli'nin sıcağından kaçabilmek için haftanın üç günü, dört günü e, en azından bu üç ay buraya gelmek, buraya yerleşmek istiyorum. Bu şekilde bir proje başlattık. E, eşim sağ olsun e, videolarda çok fazla yansımasa da bu çardak videolarında, tel örgü videolarında e, zaten kendisini de gördünüz. E, bana çardak yapar, çardak yapımında da, tel örgü yapımında da destek oldu. Çardağımızı bitirdik arkadaşlar.
Ee, ilk önce tel örgüyle çevirdik. Sonra çardağımızı yaptık. Hayvanlarımızın e, kulübesini, işte kaz almıştım ben, kaz merakı var. Kazımızın kümesini yaptık. Ee, şimdi zamanla da artık e, buralarda ağaçlandırma çalışması olması gerekiyor. Ağaçlandırma çalışmasından sonra ben burada bir proje yaptım. Ee, onun ağaçla, ağaçların üst kısmıyla benim yaşam alanımın ortasında da büyük bir sera yapmayı planlıyorum. Bunları aşama aşama çekeceğim. Fakat bizim e, burada bir eğim sıkıntımız ve e, benim ilk başta bu yerleri düzenlerken üst toprağın verimli kısmını sıyırttırmamdan dolayı şu an taşlık zemin kaldı. Bu taşlık zeminin de e, giderilmesi gerekiyor. Tabii ilk başta tecrübemiz yoktu. Biz de sonra sonra yaptık. Merakımız vardı. E, çevremizde bu tarz işlere uygu, uğraşan insanlar da var. Fakat gene de tecrübesizliğimize geldi. Verimli kısımlı toprağı biraz da eğimi düzelteceğiz diye götürmüşüz. Taşlık bölge kalmış. Şimdi artık e, ben ağaçlandırma yapamıyorum buraya. Çünkü ileride ağaçlarımda sıkıntı yaşarsam, gelişiminde, meyve veriminde, çünkü kökler rahat sağlamazsa ağaç gelişemez gibi endişelerim olduğu için ağaçlandırmadım daha. E, kepçecimizin biraz işleri var. O tanıdık bir kepçecimiz var. Onun işleri bittikten sonra komple buraya bir altyapı çalışması yapacağız. Ne, ne yapacağız mesela? Buradan e, kepçeyle, kepçeyle beraber biraz daha eğimini düzelteceğiz. O taşlık bölümü biraz daha kürekleyeceğiz, sıyıracağız, düzenleyeceğiz biraz daha. O işlem bittikten sonra en azından e, eğim biraz daha geçtikten sonra beş altı kamyon kadar zannedersem e, onu artık döktükçe anlayacağız. Ama tahminim beş altı kamyon bir toprak atacağız arkadaşlar. Başka bir yerden toprak getireceğiz. Üstüne bir de böyle gübreli, samuralı bir toprak dediğimiz şeylerden örtüp e, karıştırıp buraya ağaçlandırmaya uygun hale getireceğiz. E, yaklaşık da zaten yüz yüz elli arasında bir ağaç gidecek. E, ben dört metreden hesapladığım için ben yüz elli yüz altmış diyordum ama biraz daha sanki geniş bırakacağız aralıklarını. E, onun o yani o yüzden dolayı şu an tamamen kepçeye bekliyoruz. E, fazla da e, bir şey yapamadığımızdan dolayı sadece köpek videoları çekiyoruz şu anlık. Yani köpek bir köp, köpek videoları derken e, kanalımızın amacı sadece köpekler değil. O yüzden dolayı belirtmek istedim. Sadece kendimize ait e, sevgi bağımızın oluştuğu, duygusal bir bağımızın oluştuğu, beslemesini yaptığımız köpeklerimiz var. Onların videolarını çekiyoruz. Onlara neler verdiğimizle alakalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu saatten sonra çekeceğimiz videolar tamamen bu, biraz önce bahsettiklerimle alakalı olacak. İleriki dönemlerde biraz da e, merkezdeki işlerimi biraz daha normale, iş yoğunluğumu normale döndürdükten sonra burada bir e, koyun ya da büyükbaşla ilgili bir girişimim olacak. İşte organik e, bir kümesimiz olacak, e, yumurta veren bize. E, başka neler yapacağız?
Doğal reçel girişimimiz olacak. Bu tarz böyle organik mesela bir arıcı, burada arıcı Ahmet amca var. Zamanla da onu size göstereceğim. Daha önceden bahsetmiştim, Bayram'ın babası. Onunla, onun zaten e, arıları var, bal yapıyor. E, onun belki beraber balını satacağız veyahut da işte e, ben kendim de arıcılığı başlayacağım. Burada tamamen doğal, organik, e, hani içimizde hep böyle ukde olup da yaşayamadığımız, dışımıza vuramadığımız, e, imkan bulamadığımız, zaman bulamadığımız şeyleri artık hani yaşamak istiyoruz. Çünkü yarınımızın garantisi yok arkadaşlar. Ee, tamam koşalım, çalışalım, sürekli şehir hayatında e, hiçbir zaman para hırsım olmadı. Ama bir an önce de hani bu tarz hayata da kavuşmak istiyorum. E, burada arkadaşlar e, bir şehirde olsanız yüz liranız olmasa dışarı adım atamazsınız. Ama köy yerinde inanın e, bu dağlık bağlık yerlerde yaşam bedava. E, en azından ufak bir örnek vereyim. Hepsinden Allah razı olsun. Bir köyün içine bir sefer bile girip çıkmayla bir ya birinde çay içiyoruz, davet ediyorlar ısrarcı bir şekilde. Birinin evinden kalkarken ısrarcı bir şekilde birisi bir torba ceviz katıyor. Birisi öbür taraftan kuru üzüm veriyor. Birisi ceviz veriyor. Hani burada bir imeceleşme, o yardımlaşma, hep hasretini duyduğumuz şeyler e, köylerde devam ediyor aslında. Ben e, şehire gidip de köyde yeri olup şehire giden genç arkadaşlarımızı gerçekten üzülüyorum. Yani dışarıda çalışanlara saygım sonsuz fakat ama böyle yerler varken yani buralarda değerlendirilmeli ve gerçekten insanın sağlığı için gereken her şey burada var. Yeter ki biz biraz daha böyle bir açalım gözümüze bakalım. Ee, hem sağlıklı beslenelim, hem huzurlu ailemize daha çok vakit geçiren bir hayatımız olsun. Hem burada gerçekten parasal olarak kendimiz yeti, yani yetecek ve daha fazlasını kazandıracak bir e, ticari anlamda gelişmeler var e, buralarda. Zamanla da zaten bunları bizler de yapacağız. E, bu zamanı şu an tam tahmin edemiyorum. Çünkü işlerimizin yoğunluğunu ayarlamamız da oluşacak. E, zamanla bunları sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Ben e, şu anda e, anlatmak istediklerim bunlar. E, zamanla sizlere daha fazla e, yaptıklarımızla da alakalı veyahut da ne bileyim herhangi başka bir işte Ahmet amcadan bahsettik. Onların e, oradaki yaşam tarzını veyahut da ne bileyim neler yapmasıyla alakalı e, videolar çekeceğiz. Biraz daha üst tarafımızda Osman amca var. Orada keçileri var. Ta atasından kalma keçilerin soylarını ürete ürete bugünlere getirmiş. Ben böyle şeylere çok önem veriyorum arkadaşlar. Hani işte atı mesela bazı videolarda duyuyorum, haberlerde görüyorum, ata tohumlarından bahsediyorlar. Bunlar beni etkiliyor, duygulandırıyor, heyecanlandırıyor da. Mesela böyle bir hayvanın soyunun eskilerden beri bu, bugüne kadar getirilmesi, onunla alakalı hikayelerin anlatılması, o hikayeler benim için çok değerli. Bunları sizlere hem kendim yaşayarak hem de sizlere bunları aktararak bu şekilde videolar çekeceğim arkadaşlar. Yani sizlerin de çekmemi istediğiniz şeyler olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Zaten Oraları düzenli bir şekilde takip ediyoruz. İnşallah umduğumuzu yapıyoruzdur. Yani sizlerin takdirini de kazanmak isteriz. Bir şeyler yaparken de. Bizi desteklerseniz de seviniriz. Çünkü siz destekledikçe biraz daha bizim sizlere açtığımız pencere her eve açılmaya başlayacak. Bu konuda sizden sadece destek almak istiyorum. Biz de çünkü takip edildikçe, beğenildikçe, yorum yapıldıkça daha çok hevesleniyoruz. Daha fazla şeyler yapıyoruz. Daha fazla zaman ayırmaya çalışıyoruz. Bu klasiktir. Bütün YouTube kanallarında böyle olur ama bunu samimiyetimizi ifade etmek için söyledim. Şimdiden e, teşekkür ederim. E, diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.